yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde sandığa tercihini demokratik usul, usullerle yansıtan elli dört milyondan fazla vatandaşımızın her birine teşekkür ediyorum.
Ahmet-i Hani gibi insan
Yurt dışındaki kardeşlerimizi her iki seçimde de ülkemize karşı sorumluluklarını bir hakkın yerine getirdikleri için ayrıca tebrik ediyorum. Şahsımı bir kez daha Cumhurbaşkanlığına layık gören yirmi yedi milyon sekiz yüz otuz beş bin vatandaşımıza hasseten şükranlarımı sunuyorum. Cumhur İttifakı'ndaki ortaklarımıza destekleri için teşekkürlerimi iletiyorum. Sevincimizi paylaşan, bugün göreve başlama törenimize katılarak bizleri onurlandıran devlet ve hükümet başkanlarına şahsım, ülkem ve milletim adına tekrar minnettarlığımızı ifade ediyorum. Zor günlerimizde yanımızda olan kardeşlerimizin mutlu günlerimizde de bizleri yalnız bırakmadıklarını görmekten memnuniyet duyuyorum. Türk Cumhuriyetlerindeki kardeşlerimizle, dünyanın dört bir köşesindeki dostlarımızla omuz omuza yol yürümeye devam edeceğiz. Umudunu Türkiye'nin yükselişine, ülkemizin güçlenmesine bağlamış hiçbir kardeşimizi mahcup etmeyeceğiz. on dört gün arayla sandıkta milletimizden iki kez güven oyu almanın bahtiyarlığı içerisindeyiz. yirmi sekiz milyona yakın insanımızın teveccühüne mazhar olmanın gururunu yaşıyoruz. Tüm bunların bizlere aynı zamanda çok büyük bir sorumluluk yüklediğini de çok iyi biliyoruz. seksen beş milyon vatandaşımızla birlikte bizim için dua eden yüz milyonların da umudunu taşıdığımızın farkındayız. Nasıl bugüne kadar milletin emanetine halel getirmediysek, inşallah bundan sonra da canımız pahasına bu emanete sahip çıkacağız. Göreve başlama törenimizde ifade ettiğim ilkeler temelinde seksen beş milyonun birliği, dirliği, kardeşliği, refahı ve esenliği için engellere aldırmadan, zorluklar karşısında yılmadan çalışacağız. Türkiye Cumhurbaşkanı olarak tüm Türkiye'ye hizmet edeceğiz. Yeni kabinemize geçmeden önce şimdiye kadar beraber çalıştığımız, nice sorunu birlikte çözdüğümüz, nice badireyi beraber aştığımız eski kabine üyelerimize huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum.
yirmi sekizinci dönem milletvekili olarak Yüce Meclis'te ülkemize hizmet mücadelesini sürdürecek mesai arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Bu arkadaşlarımız milletimize yaptıkları hizmetlerle, ülkemize kazandırdıkları eserlerle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk döneminin kabine üyeleri olarak adlarını şimdiden tarihe yazdırmışlardır. Rabbim eski kabine üyelerimizin hepsinden razı olsun diyorum. Şimdi sizlerle Türkiye yüzyılı hedeflerimize ulaşmak için birlikte yol yürüyeceğimiz yeni kabine üyelerimizi paylaşmak istiyorum. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz, Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç Hasan, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Mehmet Özhaseki, Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Alparslan Bayraktar, Gençlik ve Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak, Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya, Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy, Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin, Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır. Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı. Ticaret Bakanımız Ömer Bolat. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu. Değerli dostlar, işte bu isimlerden oluşan yeni kabinemiz ülkemize ve milletimize hayırlı olsun. Rabbim bizi milletimize karşı mahcup etmesin. Yeni kabine üyelerimizin her birine başarılar diliyorum. Sizlere de ilginiz için teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.